Merhabalar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için hazırlamış olduğum güncel videolardan oluşan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Açık öğretimle ilgili hemen hemen her türlü konuyu kanalımda ulaşabilirsiniz. Çok gelen sorulardan birisi var. E-Kampüs'e girdiğiniz zaman canlı dersler biliyorsunuz çok önem veriyoruz. Görsellik her zaman video dersler okumaktan daha çok akılda kalıyor. Ben de özellikle canlı dersleri size tavsiye ediyorum. Canlı derse girdiğiniz zaman arkadaşlar şu soru geliyor. Slaytlara biz nasıl ulaşabiliriz? Mesela bir tane canlı derse girelim. Herhangi bir dersin canlı dersine tıkladım arkadaşlar. Burada hocamız dersleri anlatırken bakın hocamız şimdi dersi anlatmaya başladığında şurada slaytlar değişiyor. Şu menüye tıkladığınız zaman bakın hocaların anlatmış olduğu derslerle
Dijital dünya vatandaşlığı, özellikle eğitimciler, öğrenci.
görüyorsunuz buradaki slaytlar değişiyor. Slaytlara göre görsel olarak dersleri anlatıyorlar.
Dijital dünya vatandaşlığı demek, iletişim teknolojileri giderek yaygınlaşması sonucunda yirminci yüzyılın ikinci
Peki biz bu slaytları alsak, bilgisayarımıza kaydetsek, bazı arkadaşlarınız bu slaytları yazdırmak istese, ders sırasında bunlara üzerine not alma imkanı olsa nasıl olur? Normalde ne yapıyoruz?
dijital üstünlüğe ulaşabilmenin kademesi var.
Bakın şu slayta sağ tıklıyorum, resmi farklı kaydet diyorum ve buradan masaüstü ya da nereye istiyorsanız slide bir nokta P N G, bir numaralı slide.
Ee, bu üç kademenin en altında dijital bilgi, yani dijital yeterlilik yer almak.
Bakın geldim. En son slide kaçmış?
Bu dijital teknolojileri kullanabilme becerilerine sahip olma, dijital beceri ve bilgiyi ifade etmeyi.
Resmi farklı kaydet diyorum. altmış nolu slide, yani altmış tane slide'ı bizim böyle tek tek kaydetmemiz lazım.
Yani biz dijital dünyanın farkında olmalıyız.
Ama bunun kolay bir yolu var arkadaşlar. Şuradaki boş bir yere sağ tıklıyorsunuz.
Bu becerilere sahip olmaya ve bu teknolojileri kullanabilecek düzeyde bilişsel seviyeye ve bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Ve bakın buradan farklı kaydet diyorsunuz.
Bunun bir üst düzeyi
Burada kaydetmiş olduğumuz şey sayfa. Bakın masa üstüne tıklıyorum.
kavramsal anlama, yani dijital okuryazarlık.
e kampüs nokta h t m l diyor. Burada karışıklık olmasın diye A A A diyorum.
Bu ilk basamakta sahip olduğumuz becerileri dijital olma ve dijital bilme bağlamında işe koyabilme, uygulama ve, ve anlama becerilerini ifade etmektedir.
Herhangi bir isim verin. A A A nokta H T M L sayfasını kaydediyorum. Bakın şu an şu sol alt tarafta kaydolduğunu görüyorsunuz. Evet, sayfamızı kaydettik.
Yani
Dersi durduralım. Şimdi aşağı iniyorum. Bakın masa üstüne iniyorum. Şurada A A A nokta H T M L sayfasını kaydettiğiniz zaman sistem otomatik olarak A A A nokta files dosyası oluşturuyor. Bu files dosyasının içerisine girerseniz bakın burada sistem dosyaları var. Otomatik olarak sunumun da kaydolduğunu görüyorsunuz. Bakın birden slide birden aşağı doğru bakıyoruz. Slide altmışa kadar sunum da kaydolmuş. Mesela herhangi birisine tıklayalım. Slide dokuz. Evet, bakın slide dokuzu gördünüz. Buradan oklarla tabi resim gezginin içerisinde bütün slaytları tek tek görme şansınız var. Yani işin mantığına bakacak olursak biz sayfayı kaydettiğimiz zaman sayfanın arka, arka tarafındaki files dosyaları da kaydoluyor. Yani altmış tane slaytı tek tek kaydetmek yerine böyle çok rahat bir şekilde bu slaytları ister bilgisayarınızda tutun, isterseniz yazdırın. Bakın bunları şöyle seçeyim ben. Birinci slayttan altmışıncı slayta kadar şöyle kopyala diyorum. Buraya bir klasör açarım. Sağ tıkladım, yeni diyorum. Klasör. Ee, dersimiz yeni İletişim Teknolojileri Ünite bir. Bakın bir tane klasör açtım. Buraya geldim. Biraz önceki o resimleri sağ tıklıyorum ve yapıştır diyorum. Evet. Bütün slaytlarımı tek seferde kaydetmiş oldum. Şu önceki kaydettiğim dosyaları artık silebilirim. Sağ tıkla sil diyorum. Bakın dersimiz buraya geldi. Bir örnek daha yapalım. Mesela ana sayfaya geldim. Burada matematik dersi var. Mesela işlem yapılması gereken önemli bir ders. Matematik dersinde canlı derse geldim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir bahar dönemi birinci haftaya tıkladım. Dersimiz yükleniyor arkadaşlar. Bakın hocamız geldi.
O yüzden e,
Hocamız ders anlatmaya başladı. Sol tarafta bakın şurada slaytlarımızı görüyorsunuz.
tekrar geri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bugün e,
Bu slaytların hepsini şimdi toplu halde kaydediyoruz. Şu hocayı durduralım şuradan.
ünitemizin e,
Sağ tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bakın sağ tıkladığım yer iptal. Şuradaki boş yere, resmin üstüne sağ tıklamıyorsunuz ya da videonun üstüne sağ tıklamıyorsunuz. Şuradaki boş yere sağ tıklıyorsunuz. Farklı kaydet diyorsunuz. Buradan masa üstünü seçiyorsunuz. E kampüs nokta H T M L olsun. Burada isim değiştirmiyorum bu sefer. Kaydet diyorum. Bakın şu sol alt tarafta hop bütün dosyalar otomatik olarak kaydoldu. Geliyorum aşağıya. Bakın e kampüs nokta H T M L dosyasını kaydettim. E-Kampüs Files dosyası da otomatik olarak kaydoldu. Bakıyorum. İçine girdim. Bakın slaytlar otomatik olarak kaç tane slide varmış? kırk dokuz tane slaytımızı otomatik olarak sistem kaydetti. Bu slaytları alın, ister kaydedin, ister yazdırın, yanına not alın ders sırasında. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kolay bir yöntem. Evet, Açıköğretim Fakültesi öğrencileri, yeni paylaşımlarımız, güncel konular devam edecek. Sağlıcakla kalın, takipte kalın.